Merhabalar. Bu videoda sizlere MATLAB'da fonksiyonlardan bahsedeceğim. E, fonksiyon aslında siz kod yazarken çok fazla e, genelde kullanılan bir şey. Çünkü e, bir şeyler yaparken, bir algoritma geliştirirken sizin farklı farklı değişkenleriniz olur ve siz bir şeyleri test ederken ya da bir sonucu elde ederken farklı girişler kullanıldığında nasıl çıkışlar elde etmek istersiniz? Bunları görmek istediğiniz zamanlarda, ki genelde böyle şeyler hep olur ve kodunuz bazen çok uzayabilir. Fonksiyon yazmayı tercih edersiniz. Yani sizin yazdığınız kodları bir fonksiyonlara bölersiniz aslında. Sonra ana kod üzerinden o fonksiyonları çağırırsınız. Şimdi ne demek istiyorum? Bir bakalım. İlk önce fonksiyon ne? Onu bir bahsedeyim. Nasıl yazılır MATLAB'da? Şimdi fonksiyon, biliyorsunuz ki gençler, şöyle bir yapısı vardır. F x eşittir y. İlkokul, ortaokuldan beri gördüğümüz yapı değil mi? Buradaki x sadece tek başına x olmak zorunda değil. X derseniz x bir, x iki, x üç diye gidebilir. Yani fonksiyonunuz birden fazla parametre alabilir. Ya da sadece tek parametre de olabilir. Tamam. Bu parametre, bağımsız değişken dediğimiz bu x, her bir farklı değeri için farklı bir y değeri üretecektir. Bu f fonksiyonu. Bu f fonksiyonu tabi belirli bir kuralı var. Mesela y eşittir x kare fonksiyonu düşünürseniz ne yapar? Aslında her bir giriş değerini, fonksiyonu bir kapalı bir kutu olarak düşünürseniz her bir giriş değerini karesini alıyor ve bir çıkış değeri üretiyor. Yani bir girdiyse bir, iki girdiyse dört çıkıyor filan. Bu yani basit matematiksel bir işlem. Tabi bu matematiksel olmak zorunda da değil. Yani mesela ne olabilir? Siz mesela şeyi hesaplıyor olabilirsiniz. Bir aracın mesela kaç kilometre gittiğini bulmak istiyorsunuz. Bunu bir fonksiyon gibi düşünürseniz, mesela aracı bir fonksiyon gibi düşünürseniz çıkış değeriniz buradaki y nedir mesela? Kilometre olduğunu düşünün. Yani kaç kilometre götürecek. Giriş değerleri ne olabilir bu fonksiyona? İşte aracın yakıtı, yakıtı. Yani koyduğunuz yakıt. Ondan sonra arabanın arabanın ağırlığı, ağırlığı. Ondan sonra ne bileyim lastiğin ebatı. E, çıkışında da siz mesela kaç kilometre, kaç kilometre götüreceğiyle ilgili bir değer döndürüyordur, veriyordur size.
MATLAB'daki fonksiyonların C'dekinden farklı olarak direkt artık fonksiyonu yapalım. Şimdi fonksiyon yazarken arkadaşlar isterseniz şöyle yazarsınız. Boş bir script açar. Script dersiniz. Function function dersiniz. Boşluk bırakırsınız. Çıkış parametrelerini yazarsınız. Yani siz bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Neler girecek, ne çıkacak? Neler girsin? Mesela e, notlar girsin, ortalaması çıksın, tamam. Ya vizelerden ve finallerden aldığınız notlar girsin bu fonksiyona. E, çıkışında da ortalama aldığınız not çıksın mesela. Ortalama diyorum. Fonksiyonun adı ne olsun? Eşittir koyup fonksiyonun adını yazıyorsunuz. Fonksiyonun adı Türkçe karakterler filan olmayacak. Ee, büyük küçük harfe uygun olması lazım. Yani büyük küçük harfe karşı hassas. Yani bir yerde küçük yazıp sonra ana dosyada bu fonksiyonu bir yerde çağırırken büyük yazamazsınız. Bu da önemli. Karne olsun, tamam. Ondan sonra karne adında bir fonksiyonum var. Giriş değerleri de notlar. Tamam, bu bir array olacak yani. Bakın dikkat ederseniz C'de filan hep bunların başına int, double, işte array, array filan böyle e, bu tür şeyler girmek gerekir. Ancak MATLAB'da öyle bir şey yok. Direkt böyle bodozlama her şeyi yazabiliyorsunuz. Tamam, hiçbir şey eklemenize, şey yapmanıza gerek yok. Harika e, MATLAB bu yönde. Ve şöyle bir de bir güzelliği var MATLAB'ın. Bir fonksiyon birkaç tane farklı çıkış değeri de üretebilir. Yani illa notlar girince mesela karne notu. Sizin mesela notlarınız, notlarınızın ortalaması yetmiş ama karneye yetmiş yazmıyor değil mi? Karneye aslında şey yazıyor. Yani sizin transkriptinize diyeyim. Ee, transkriptinize karne notu yazıyor. İsterseniz bu şekilde de yeni bir tane farklı farklı çıkış değerleri alabilirsiniz tek bir fonksiyondan. Evet, bunu virgül koyarsanız daha iyi olacak. O daha çok seviyor virgülü. Şimdi bunu yazdık. Artık fonksiyonu oluşturduk. Şimdi burada yazdığımız değerlere göre yani bu artık tamamen bu değişkenleri tamamen bu değişkenleri kullanarak artık fonksiyondaki şu çıkış değerlerini elde etmeye çalışacaksınız. Tamam mı? Yani sizin girişiniz bu. Kullanabileceğiniz tek şey bu. Yani tek şey bu demeyeyim de e, yani bunlarla başlayıp bunları bulmaya çalışacağız. İsterseniz fonksiyonu böyle yazın. Yani benim bu yazdığım gibi yazın. Bunu save yapın. Bunu save derseniz size otomatik olarak karne adında kaydettirecektir. Bunun adını değiştirmiyorsunuz. Böyle kaydediyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Burada ne yazıyorsa o. Direkt kaydede bastık. Kaydedersiniz. Veya ben hiç bu, bu şekilde fonksiyon ya, şey yapmam. Yazmam. Şunu silelim.
Yes. No. Benim yaptığım şey MATLAB'ın sürümüne göre şuraya fonksiyon diye bir şey çıkar. Tıklarım buna. Bu bana otomatik olarak şöyle bir şey verir. Tamam. Yorumları silerim. Buraya girişleri yazarım. Buraya çıkışları yazarım. Buraya da kaydetmek istediğim e, ismi yazarım. Mesela az öncekinin aynısını yapacağım yani. Karne. Buraya notlar yazarım. Sadece tembellik yani bir satır yazmaya üşendiğim için. Buraya da ne yazarım? İşte ortalama ve çıkış değerinde ne olacak? Karne not. Tamam. Yazalım. Artık kodumuzu yazalım. Hadi bir fonksiyonu yapalım. Ne yapacak? Bir kere notları toplayıp e, boyuna bölmemiz lazım değil mi? Ortalamayı bulmak için. Bunu bir array olarak girdiğimi düşünürseniz üç tane değerli olan birinci vize, ikinci vize ve final notu olduğunu düşünürsek sum deyip e, döngüye gerek yok. Sum deyip direkt notlar yazıyorum. Zaten onları artık öğrendiniz. Dö- İsterseniz bunları döngüyle de yapabiliyor olmanız lazım şu an. Bunun bir array olduğunu düşünürsek ki öyle ödevler birazdan gelecek. E, yapmam gereken şey ne? Bunu bu array'i boyuna bölmek değil mi? Ortalamayı bulurken. Length notlar. Bu neyi verecek? Bana ortalamayı verecek. Eşittir ortalama. Ortalama. Tamam, devam edelim. Şimdi karne notunu bulmam lazım. Bakın karne notunu daha bulamadık. O yüzden şu altında turuncu bir çizgi var. Onu da bulmamız lazım. Karne notu. Karne notu eşittir ne? Yani şöyle bir döngü yapabiliriz. If deriz. İşte ortalama. Ortalama. İşte büyüktür seksen beşten ise karne notu. Şunu kopyalayıp yapıştıracağım. Üşeniyorum buna. İşte beş. Else if işte ortalama. Kusura bakmayın, biraz üşeniyorum. Böyleyse karne notu mesela dört olsun. Else if ondan sonra karne notu bilmem neyse artık else if else diyorum. Yani daha fazla uğraşasım yok. Else e, karne notu. Bunlar büyük küçük harfe uyumlu olması lazım. Bakın yani birinde bunlar hep aynı olmak zorunda bütün. Yani birinde karne notunun K'sini büyük, öbüründe küçük yazamazsınız, tamam. Karne notu sıfır olsun. Mesela bu bir beden dersi olsun. Yapamayanı dövsünler. Tamam. En küçük, en kötü alabileceği notun dört olduğunu düşün. Şimdi böyle yazıp bunu save'lersek eğer yine karne olarak kaydedecek. Bunu kaydettim karne olarak. Şimdi bu fonksiyonu bir yerde kullanacağım. Yeni bir script açıyorum.
Boş bir script. Önemli olan şey bu karne ile bu yeni açtığınız script'in aynı klasörde olması. Yani zaten siz bunları save'lerken genelde hep aynı dosyanın içine, genelde değil mi? Her zaman aynı current folder'a, yani şuraya kaydeder. Yani bir yer bir fonksiyonu yazıp save edeceksiniz. Ondan sonra siz bu fonksiyonu nerede çağırmak istiyorsanız onu save edeceksiniz. Yani karneyi bu fonksiyonu yazdıktan sonra run tuşuna basmazsınız arkadaşlar, tamam mı? Bu yani basabilirsiniz bazı şeyler yaparak da o biraz daha ileri bir konu. Onu şimdiden yapmak istemiyorum. İşte if e, number of arguments diye bir parametre belirleyip bunun üzerinden de e, fonksiyonu run etmek mümkün. Ama şu an gerek yok. Ondan dolayı şey yapmayacağım. Siz karne yani fonksiyonu girdikten sonra yapmanız gereken şey bu fonksiyonu bir yerlerde çağırmak. Bunu da save'leyelim. Boş olsun bu. Ne yapacağım? Notlar olacak değil mi? İlla notlar olmak, yani şurada girdiğiniz, şurada girdiğiniz ile aynı ismi girmek zorunda değilsiniz. Bu, bunlar dummy variable, yani yalancı değişkenler, matematikteki aynı integraldeki e, dt gibi düşünebilirsiniz. İsterseniz oraya q dersiniz, m dersiniz. Fonksiyonda fx eşittir o x yerine m de diyebilirsiniz. Yani bir yalancı değişken. Bunun yerine e, s diyorum mesela. Notlar işte altmış, yetmiş, doksan olsun, tamam. Adamın aldığı notlar bunlar olsun. Şimdi ben neyi bulmak istiyorum? Ee, bir ortalamayı ort diyorum buna. Virgül koydum. Ee, K N diyorum. Karne notu. Karne yazmam lazım. Fonksiyonu çağıracağım. Parametresine sadece notlar değil mi? Yani şu S. Bu S'i girersem ve e, run edersem bunu. Bakın ortalamayı yetmiş üç, e, dört buldu. Ortalamayı yetmiş üç, karne notunu dört buldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi ödevleriniz geliyor. Ödevlere bakalım şimdi. Ops, bu değil. O eski ödevler. Bu da eski ödev. Şu. Evet, şimdi fonksiyon yazacaksınız gençler. Birinci ödevde herhangi bir değer giriliyor fonksiyonun argümanı olarak. O girilen değer sıfırdan o girilen değer değere kadar ki sayıların toplamını buluyor bu fonksiyon. İkinci ödeviniz ise bir matris giriliyor. Köşegenleri üzerindeki elemanların toplamını veriyor bu fonksiyon. Ve bir de tüm elemanların toplamını veriyor. Yani bu fonksiyon yani iki tane şeyi var. Tamam. Bir tüm elemanlarını verecek toplamını. Bir de şu köşegen üzerindeki yani bir, beş, dokuzun toplamı olan kırk beşi verecek. Yani bu örnek bir matris. Bu beşe beş bir matris de olabilir. ona onluk bir matris de olabilir. Yani onu belirtmiyorum. Tamam. Evet, şimdi bu ödevleri yapacağım ben bir sonraki videolarda. Şimdilik görüşmek üzere.